Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine her gün olduğu gibi bugün de bir açılım yapacağım. Size özelmiş tadında tam on ikiden vuran bir açılım olsun umuyorum, diliyorum. Ee, sizler de niyetinizi, dileğinizi tutun, izleyin lütfen. Ee, sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Instagram hesabım Falımda Ne Var Sevim'i de lütfen takipte kalınız. Güzellikler diliyorum şimdiden. Güzellikler olsun hayatınızda. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Bunun bilincindeyiz çok şükür. Biz öngörülerimizi söyleriz. Evet, şöyle bir fincanımızın içini görebildiğiniz kadar. Bu aralar çok fazla telefon görüşmesi yapabilirsiniz arkadaşlar. İşinizle alakalı olabilir, olabilir. Ve burada bakın şöyle gelinlikler içinde, etekleri kabarık gelinlikler içinde gelinimiz ve damadımız. Bakın burada bir kavuşma var. İnşallah düğüne, derneğe mi katılıyorsunuz, giriyorsunuz? Güzellikler olsun inşallah. Belki yakınlarınızdan birinin bir evliliğine şahit olacaksınız. Böyle bir durum olabilir. Ve burada bir sapan var arkadaşlar. Sapanı genelde kuş vururken küçükken çocuklar kullanırlardı. Oradan biliyorum nasıl bir akla hizmet ediyorlarsa artık kuş vuruyorlardı. Allah muhafaza. İşte burada bir şeyi tam on ikiden vurmak, isabet ettirmek, isabet almak vardır ya. Aynı böyle bir durum var arkadaşlar. Bir konuda şöyle bir başarıyı yakalarsınız. Tam on ikiden vurursunuz gerçekten. Ay ve yıldızın çıkmış olması devlet kapısında olacak işlerinizin aydınlıkla ve ferahlıkla size geri dönüşü olur. Baştan sıkıntısı ama sonunda muvaffakiyetler görüyorum. İnşallah güzel şeyler olacak. Ee, ve burada Yusufçuk kuşu. Yusufçuk dilek dilediğimiz zaman e, genelde kolyelerde kolye ucu olarak görüyoruz tabii ki. Yusufçuk çıkmış arkadaşlar. Size uğurlu gelecek, hayatınızı şöyle bir değiştirecek sihirli bir değneğe ihtiyacınız var. İnşallah bu sihirli değnek de hayatınıza gelecek diye ümit ediyorum. Böyle de kodluyorum. Hayatınıza hiç ummadığınız bir kapıdan, hiç ummadığınız bir kişiden sürpriz bazı güzelliklerin sunulacağını gösteriyor bize. Ve burada bir saat kadranı var e, burada. E, Yelkovanla akrep birbirini çok hızlı takip ediyor gibi sanki. Ve burada zamanı kaçırıyorsunuz. Bir şeyler yapmak için neyi düşünüyorsunuz? Ne bekliyorsunuz? Hadis mi inecek gökten? Ne olacak ki? Neyi bekliyorsunuz? Beklediğiniz şey gelir inşallah. Bir an önce karar vermeniz gerekiyor diye e, düşünüyorum. Ve burada iki kişinin dans etmesi, aynı yönde hareket edeceğiniz bir insanla Rabbim e, düzeninizi böyle kurmayı nasip etsin. Aynı yönde belki bir arkadaşlık olacak, bir diyalog olacak, aynı yönde hareket edeceksiniz. Belki bir ortaklık olacak, o da olabilir. E, ortak bir yaşam olur, ev arkadaşlığı olur, bu da olabilir. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ve e, dediğim gibi uzun uzun gelinlik, böyle pufuduk pufuduk kabarık tülleri var. Çok güzel bir gelinlik içinde kızımız çıktı. İnşallah beni izleyen bekar olan arkadaşlar için söylüyorum. Belki birinci bahar, belki ikinci, belki üçüncü. Kime ne? Hayat sizin. Ee, siz yönetebilirsiniz hayatınızı ancak. Ve burada e, as yazısı yazılı arkadaşlar. Bir şeyleri asmak, alıp duvara asmak, dışarıdan şöyle bir izlemek anlamına da gelir. Bazı olaylara çok çabuk karar verip çok çabuk da bıkıyorsunuz. Yapmayın. Şöyle bazen e, seyretmek, önce bir gözlemlemek lazım. Bakmakla görmek arasında fark diyoruz ya. İşte burada e, devreye giriyor. Bazı şeyleri görmek lazım. Ve fincanınızın tam orta yerinde devasa büyüklükte bir baykuşun çıkması bilgeliği gösterir. Merak ettiğiniz bazı konular varsa bilgileneceksiniz, duyumlar alacaksınız, birileri haberler getirecek. Belki üçüncü gözünüz açılacak, hiç ummadığınız şeyleri de hissetmeye, duymaya başlayacaksınız. Belki de eğitimler, eğitim hayatınızda olabilir, çocuklarınızın eğitimiyle alakalı kaygılanıyor da olabilirsiniz. Merak etmeyin, Rabbim yardımcıları olsun. Çocukları da yarış atına çevirmemek lazım. İşte burada e, güzel şeyler yaşanacak diye düşünüyorum. Bir de dişler çıkmış arkadaşlar. Dişlerin arası çok seyrek çıkmış. Kardeşlerle diyalogda, kardeşlerle aranızda belki bazı sıkıntılar olmuş olabilir. Böyle bir sıkıntılar yaşanıyor olabilir. Ee, onu gösteriyor bize. Bazı sıkıntılar hasıl olabilir. Bu konuyla ilgili de e, nasıl diyeyim, düşüncelerinizi söylerken lütfen yutkunarak konuşun. Çok fazla kırıcı olmadan ara bulucu, arayı yumuşatıcı konuşmalar yapın diye ben nacizane fikrimi söylüyorum. Ve burada koskocaman bir tencerede pilav pişmesi, yemek pişmesi, aş pişmesi burada nasibinizi, rızkınızı alacağınızı gösterir bize. Nasibimi, rızkımı başkaları kaptı, ben e, ne yapayım dediğiniz noktada merak etmeyin. Tencere, kazan sizin evinizin ortasında kaynıyor burada. İnşallah nasibinizi, rızkınızı da alacaksınız, alacaksınız. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızdan sonra her zaman olduğu gibi kartlarla devam edeceğim. Bakalım kartlar neler söyleyecek biraz sonra bizlere. Lütfen şöyle bir önce tabak. Evet.
Şöyle bir bakmak istiyorum. Bakar mısınız? Balığın kuyruğundan bir parça kopmuş arkadaşlar. Dışarıdan birisi nasibinizi engellemeye çalışabilir. Nasibinizi kapmaya çalışabilir. Allah muhafaza olmasın inşallah böyle şeyler. Ee, siz bir anda görüp bir anda hamle yapıp kendi kurtarabilirsiniz. Nasibinizi kapabilirsiniz. Onu söyleyeceğim. Biriyle aranız açılmış, bir kırgınlık, dargınlık yaşıyorsanız eğer üçüncü bir kişi girip aranızı düzeltecek. Onu söyleyebilirim. Bir de dizlerinizin üzerine çökmüş böyle dua eder gibi boynunuzu da bükmüş dua ediyorsunuz arkadaşlar. Dua ettiğiniz yerlerde inşallah e, mutluluklar bulursunuz. Dilekleriniz kabul olur. Bir de bir şeyler kaybetmiş, bir eşya kaybetmiş olabilirsiniz. Altınınızı, incinizi, paranızı, eşyanızı, bu kaybınızı da bulacağınızı gösteriyor bize. Ve burada e, biriyle aynı yolda giderken birdenbire siz arkanızı dönüp geriye dönerek ben gelmiyorum, sen git, devam et diyebilirsiniz. Böyle bir şeylerden vazgeçebilirsiniz aslında. Nasıl bir duygudur e, bilemiyorum ama böyle bir yarı yolda bırakmak gibi karar vermişsinizdir ama yarı yolda böyle bir bırakıyorsunuz. Ben yapamıyorum, ben gidemiyorum, ben evet diyemiyorum, okeyleyemiyorum dediğiniz bir konu olabilir. Böyle bir arkanızı dönüp bir dönüş yapabilirsiniz. Ve burada bir at nalı çıkmış arkadaşlar. Nazar, nazar, nazar. Nazardan zaten çatlayacaksınız. Lütfen bir bardak suyun içine üç felak, üç nas e, okuyarak şöyle bir Ya Şafi ismiyle için şifa bulun diye düşünüyorum. Nazar çok. E, herkes, e, kimse kimsenin yediğini içtiğini bilmez ama giydiğini, gezdiğini bilir. Sizler de böyle göz önündeyseniz, giyinip giyinip süslenip çıkıyorsanız tabii ki böyle bir durum olabilir. Ve bir de burada gitar gibi, saz gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Bu da keyifli bir döneme geçişi gösterir bize aslında. Keyifli bir dönem kapıda. İnşallah hepimiz keyifli keyifli dönemler yaşarız Rabbimin izniyle. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız bize bugün ne söyleyecek? Bugünün enerjisi her gün olduğu gibi tazecik çekiyorum arkadaşlar, biliyorsunuz. Şöyle bir bakalım. Evet, şöyle bir bakalım. Kartlarımız ne? Harikasınız. Dost olmak, dost edinmek, gerçek dostu bulmak kolay mı arkadaşlar? İnşallah bakın şöyle göstereyim size. Gerçek bir dost hayatınıza girecek inşallah. Onu gösteriyor. Önce sevgiden, aşktan önce bir dost olmayı denesek zaten, arkadaş olmayı denesek daha başarılı olur ilişkilerimiz. Ve burada Şöyle söyleyeceğim. Ben dostumdan bir darbe aldım diyebilirsiniz. Benim dostum bana bunu nasıl yaptı? Bu acıyı nasıl tattırdı diyebilirsiniz. Dostunuzdan bir rahatsızlık duymuş olabilirsiniz. Bunun yüzünü, dostunuzun yüzünden belki evinizde çok büyük sorunlar yaşadınız. Güvendiğiniz için hatalar yaptınız. Bununla alakalı da evinizde böyle bir huzursuzluk yaşanmış olabilir. Olabilitesi yüksek. Ve burada diyorsunuz ki benim yuvam her şeyden önemlidir. Ben yuva kurmak istiyorum, düzen kurmak istiyorum. Kuşların cıvıldaması mutluluktan haber veriyor. Baharın gelişi, eğlenceli günlerin, mutlu günlerin, huzurlu günlerin gelişini de bize anlatıyor. Ve burada diyorsunuz ki ben kendime güveniyorum. Önce kendinize güvenin zaten. Kendi eksenimde dönüyor, kendimi buluyorum aslında. Bir yön bulmaya çalışıyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Kararsızlıklarım var dediğiniz noktada kendinize olan güveninizi toparlayacaksınız. Bir de baba evi, baba ile alakalı baba eviyle kardeşler, baba kuzenleri e, gibi böyle bir sıkıntı yaşadınız mı acaba? Böyle bir iletişimde bir kopukluk oldu mu? Ama siz nereye giderseniz gidin yıldız gibi parlarsınız arkadaşlar. Enerji olarak böyle bir durumdasınız yani. Enerjinizin had safhada yüksek olduğu bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Çok güzel ve arkasından da en güzeli çıktı. Dört yapraklı yoncadan oluşan bir bahçe var burada arkadaşlar. Elinizden kaçırdığınız şans ve fırsatlarınız size gelebilir. Yeni fırsatlar, yeni şanslar, yeni insanlar, yeni işler, yeni paralar, yeni bir hayat diyelim biz buna inşallah. Güzel şeyler olacak zaten diyorsunuz. Ben pencerenin önünde bekliyorum şansımı, kaderimi bekliyorum. İnşallah kaderinizin sizi bulacağı, o pencereden içeriye de gireceğini gösteriyor. Ne ile girer? Haberle girer. Belki bir mail, belki bir mesaj, belki bir telefon açılacak size, bilgi verilecek, belki bir zarf gelecek. Sonrasında nasibinizin, rızkınızla alakalı önemli gelişmeler yaşanacak hayatınızda. Ve burada diyorsunuz ki ben sevmek, sevilmek istiyorum. Aşkı tatmak istiyorum. Bekarlar için söylüyorum tabii ki. Ve burada şimdi evliler de birbirini sevsin, aşık olsun canım. Ona da dediğimiz yok ama burada beklentide olduğunuz biri olabilir. Haber gelir mi ondan, beni seviyor mu? Böyle bir gör-, bakıştık, konuştuk ama ilerisi olmadı diyorsanız eğer merak etmeyin, bir harekete geçiş dönemi olacak. Belki de size bir dönüş yapar diye ümit ediyorum. Ve burada diyorsunuz ki ben kurtuluşa ermek istiyorum. Nuh'un gemisine biner gibi bir gemiye binmiş, hareket halinde ilerliyorsunuz arkadaşlar. Ne mutlu ki ilerliyorsunuz. Burada duran bir dönemin hareketlenmesi diyelim. Hatta kendinizi kurtarırken başkalarını da kurtarıyorsunuz. Maddi manevi bir destek gibi düşünün. Destek oluyorsunuz. İnşallah güzel şeyler olsun hayatınızda. Evet.
Ee, şöyle bir, evet şöyle bir kartlarımıza bakalım. Burada ben adalet istiyorum diyorsunuz. Adaletsizliklere uğramış olabilirsiniz. Bu yüzden adalet istiyorum. Hayatımda hiçbir şey düzene girmedi. Ne olacak benim bu halim der gibisiniz. Şimdi fazla kaygılanırsak sanki sorunlar çözülüyor mu? Hayır. Bağırdık, çağırdık, böyle hakaretler ettik birbirimize, sorunlar çözülüyor mu? Hayır. Ne yapacağız biz o zaman? Ve burada yangın yerinden kurtulabilmek için bazen tartışma ortamından uzaklaşmak lazım, çıkmak lazım, kaçmak lazım. Ee, aynı negatifliği barındıran kişilerle yan yana durmamak lazım. Belki kafa izni yapıp bir iki günlüğüne bir yere gidebilir, kafanızı dinleyebilirsiniz. Birbirinizi anlayabilirsiniz o zaman daha net ayrı kalınca. Ve burada şüpheleniyorum. Ben bir şeylerden şüpheleniyorum. Şu şu kişi benim hakkımda bir şey yapıyor mu? Düşünüyorum da bana zarar vermek istiyorlar mı diyebilirsiniz ama şimdi şüpheleriniz yersiz değil. Şüphelendiğiniz yerde haklısınız. Onda sıkıntı yok. Ama şimdi e, elinizde sağlam doneler olmadan, somut deliller olmadan hiçbir şey yapamazsınız. Bir kişiye sen şunu yapıyor musun diyebilir miyiz? Diyemeyiz tabii ki. Ve burada ikilemdesiniz. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bazı şeyleri açıklasam mı, açıklamasam mı, yapsam mı, yapmasam mı diye böyle bir düşüncedesiniz. Ve burada yurt dışı bağlantılı işler yapabilir, yurt dışı bağlantılı iş yerlerinde çalışabilir, yurt dışına bir gidiş yapabilirsiniz ya da hanenizden bir kişinin yurt dışına gidişi olabilir. Eğitimiyle alakalı, evliliğiyle alakalı, işiyle alakalı ne derseniz deyin buna. Sosyal medya üzerinden yapacağınız işlerde çok başarılı olacaksınız. İletişiminiz kuvvetli çünkü onu gösteriyor bize. Ve burada diyorsunuz ki ben kızgınım. Benim elimi kolumu bağladınız. O yüzden ben size kızgınım, ne yapacağımı bilemiyorum diyebilirsiniz sevgili izleyenler. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartımız ne söyleyecek bize? Evet. Ve burada diyorsunuz ki ben çok gözyaşı döktüm. Gözyaşımdan böyle kovalar, sepetler doldu gözyaşlarımla. Artık ben ağlamak istemiyorum. İçimi yakan olaylar yaşadım mı yaşadım. Vefatlar, ayrılıklar, para kayıpları yaşamış olabilirsiniz. Herkesin başından geçebilir böyle şeyler. Ama önemli olan bizim bu sıkıntıya karşı duruşumuzdur. Probleme karşı duruşumuzdur. Şimdi siz benim iliğimi kemiğimi kuruttunuz. Siz beni anlamıyorsunuz dediğiniz insanlara karşı devamlı kendinizi savunmaya geçerseniz böyle şu kadehler gibi kırılır.
İçinizde kararır arkadaşlar. Yapmayın. Sizi anlamayan insanlara kendinizi anlatmaya, ifade etmeye çalışmayın. Siz kendinizi kilitliyorsunuz. Hemen kendimi kilitliyorum, karalar bağlıyorum. Olay bitti, hayatımla ilgili hiçbir şey e, net değil, bilmem ne. Böyle negatifliklere takılırsak biz yandık. Çünkü burada çok güzel haberler var. Bakın sabah güneşi doğuyor buraya. Kadehler, duygular ayakta. Ne kadar güzel bir şey bu. İnşallah yıkıldığınız yerden kalkarsınız diye düşünüyorum. Çünkü burada siz zor olanı başarmaya alışmışsınız. Kelebekler zor olanı yapar. Hayata zor tutunur. Zor yapışır hayata. İşte burada tam ölüme giderken tekrardan hayata tutunmak gibi diyelim biz buna. Ve burada koruma altına alınmak. Rabbim sizi koruyor. Belki içinizde bir fesatlık yok, kinlik yok, hinlik yok, hiçbir şey yok. Allah da sizi burada koruyor bence. Dilekleriniz kabul olsun inşallah. Çünkü siz artık deneyimlisiniz, bilgesiniz. Bakar mısınız, baykuş burada da çıktı. Böyle bir durum var. Keskin sözleriniz var. En son söylenecek lafı bazen en sonda söyleyip, en başta söyleyip hallediyorsunuz. Olayı bozuyorsunuz, tılsımını. Yapmayın. Biraz sakinlikle bir karşı tarafı dinleyin bakalım. Ne diyor, fikri nedir ee, diye düşünün. Ve burada yeni bir civciv çıkmış arkadaşlar. Civciv de yeni işlerin oluşumu, yeni bir hayata rezone olmak gibi, uyum sağlamak gibi düşünebiliriz. Ve diyorsunuz ki ben kaplan gibi güçlüyüm, aslan gibi güçlüyüm, dünyamı yönetebiliyorum, hayatımı yönetebiliyorum der gibisiniz arkadaşlar. İnşallah burada da yönetimi siz alacaksınız. Belki çalıştığınız iş yerinde e, yönetmek istiyorsunuz, yönetimde olmak istiyorsunuz, terfi etmek istiyorsunuz. Bunları yaşayabilirsiniz. Ve burada diyor ki Ceylan doğurdu. Ceylan zaten başlı başına güzellik demektir. Güzellik bir de tekrar yanında doğurunca böyle tadından yenmez. Kazan doğurdu hikayesi gibi, Nasrettin Hoca'nın kazan doğurdu hikayesini bilir misiniz bilmiyorum. Aynı böyle bir şey, tadından yenmez. Paralardan bahsediyor ama özellikle para. Para parayı doğuracak. Para faizini, faiziyle birlikte size geri gelecek bir paradan bahsediyor. Belki paranızı kaptırdınız bir yerlere, o paranın gelişinden bahsediyor. Ve burada diyorsunuz ki sinsi insanlar etrafımda fıldır fıldır dolaşıyor. Ben bunun farkındayım. Ne yapmaya çalıştıklarını anlamaya çalışıyorum ama bir türlü anlayamıyorum. Bende mi bir saflık var? Yani ben mi bu kadar iyi niyetli bakıyorum dünyaya der gibisiniz. Ama sizden hiçbir şey kaçmaz, kaçmaz arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Siz artık e, hayatı yalamış, yutmuş, deneyimlemiş, aslan yüreklisiniz. Asla sizden bir şey kaçmaz. Şöyle bir de bakalım. Şöyle bir de bakalım.
Ee, özlediğiniz kadar özleniyorsunuz. Birine özlem duyuyorsanız, beni özlüyor mu, beni seviyor mu, gelir mi, gider mi diyorsanız merak etmeyin, özleniyorsunuz. Ve bazı acıları yaşamanız gerekiyordu hayata dair. Yaşadık da üzüldük fakat bize bir şeyler kattı bunlar. Hayata dair daha bir dik duruş sergilememize faydası oldu. Ve başarmak istediğiniz şeyler var. Başarmak istediğiniz, önden gitmek istiyorum, lider olmak istiyorum. İnşallah bu başarılarınızı bana da yazınız. Burada bütün mesajlarınızı okuyorum arkadaşlar. Okumuyorum zannetmeyin lütfen. Ee, şöyle bir de değişik değişik kartlarla bakıyorum. Ve burada diyorsunuz ki yola devam. Ben yol ayrımları yaşıyorum ama yola devam etmem lazım. Bir eril enerji var burada. Bir beyefendinin size destek olacağını bu anlamda onu gösteriyor. Ve burada diyorsunuz ki güçlerimizi birleştirelim, güçlenelim. Ee, sanki zincirlerin birbirine tutması gibi. İnşallah o gücü belki de ailece şöyle bir kendinize geleceksiniz. Bir şeylere sağlam bir şekilde yapışacaksınız. Belki iş arkadaşlarınızla bir şeyler yapacaksınız. Ama burada diyor ki ilk önce siz kendinize güvenin. Başkalarına güveni bırakın. Kendinize, ailemize bile sayıp seveceğiz tabii ki ama önce kendimize güveneceğiz. Bir şeyler başarmak istiyorsunuz, yeni işlere adım atabilirsiniz. Ee, ve burada bir kutlama yapabilirsiniz. Bir başarıdan söz ediyor. Allah'ın izniyle başarılar elde edeceğinizi gösteriyor bize. Şöyle bir de pozitif kartlarımızla bakalım. Kartımız ne söyleyecek bugün için bize? Evet, şöyle bir bakalım. Kalbe dönüş kartı çıktı arkadaşlar. Işık soluyorum ve ruhum için esas olana bağlı kalıyorum. Şimdiki ana. Önemli olan zaten şimdiki an. Geçmiş geçmiş de kaldı arkadaşlar. Ne yapalım geçmişi? Düşüncelerimi sakinleştiriyorum, kalbime odaklanıyorum. Işığımın ve büyüklüğümün olduğu bir yer buluyorum. Huzuru ve iç sessizliği buluyorum. İnşallah e, iç sesinize göre hareket eder, kararlar alır. O huzuru bulursunuz. Bize de yazarsınız arkadaşlar. Rabbim güzellikler versin, güzellikler olsun hayatınızda. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Çok çok sağ olun. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Lütfen beni aramayın ya da bir şey soracağım diye lütfen beni aramayın. Mesaj olarak yazabilirsiniz. Ee, onlara da cevap veririm. Saat yirmi ikiden sonra da zaten çalışmıyorum arkadaşlar. Gece yirmi ikiye kadar e, çalışıyorum. Bunu da belirtmek istedim. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.